Küresel olarak acaba dijitalizasyon ne seviyede devam ediyor? Ve e, konu fintech üzerine odaklanıyor. Çünkü fintech dediğimiz aslında bankacılık, bildiğimiz geleneksel bankacılık dışındaki finansal hizmetleri kapsayan bir süreç. E, buna, pardon, pardon, prezentasyon, e, pardon. E, Fintech'ten kastettiğimiz öncelikle e, tabii ki ne olduğunu biliyoruz ama iki tane temel konu üzerine odaklanıyor. Birincisi finansal kapsayıcılık, ikincisi de rekabet. Bu açıdan baktığımızda yeni finansal teknolojiler finansmana erişim sağlayamayan ya da yeteri, yeteri kadar sağlayamayan kesimlere finansmanın rahatça ulaşmasını sağlayan bir teknoloji aracı. Aynı zamanda rekabet aracılığıyla da finansmanın maliyetini oldukça aşağıya çeken bir süreç. Bu çerçeveden baktığımızda e, konunun önemini anlayabiliyoruz. Tabii Türkiye'ye baktığımızda çok gelişmiş bir bankacılık sektörü var.